Cümleten selam aleyküm. Ben Hacer, Hacer'in Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız çok şükür elhamdülillah iyiyiz kıymetli takipçilerim. Şöyle sizlere göstereyim köyümüzü. Evden çıktım. Şöyle havada da bir kar havası var. Kıymetli takipçilerim. Talha öğlen yemeğine geldi okuldan. Ee, ben de öğlen arası bir buçukta mı? Birde mi? Bir buçukta. Unuttum bak. Eylül'ün veli toplantısı varmış. Ona gidiyorum kıymetli takipçilerim. Şöyle bir açılış yapayım dedim. Geze geze bir çekim yapayım dedim. Her yer çamur. Çamurlara basma. Çamurlara basma Talha. Çukur, çamur. Şöyle göstereyim sizlere. Bugün günlerden şey mi? Salı mı Talha? Salı. Sabahla kalktım. Eylül'e beslenmesine koydum. Okula gitti Eylül. Bunlar da Kur'an kursundaydı. Bugün eve gelmiş. Öğlen yemeğine. Yürü oğlum yürü. Gidelim bakalım okula. Kağıt vermiş. Veli toplantısı var diye. İki üç gündür başım ağrıyor kıymetli takipçilerim. Kafamda bir ağırlık var. Ama çözemedim. Hap yutmayı da pek sevmem. Hap kullanmayı. Şöyle göstereyim sizlere. Ama kar yine geliyor. Kar yine yağacak.
Çamurlara basma. Her yer çamur, su. Okulda bayağı bir uzak bize. Allah'tan servis var. Talha botunu niye giymedin oğlum? Ne? Talha, Talha. Çağır şunu. O da nasıl koşuyor. Ay. Ay. Şöyle asfaltta çıktık. Gidiyor bakalım. Yürü oğlum yürü. Ay. Servis olmasa çocuklar ne öğrenecek ki? Yine servis var. Biz önceden yürüyerek giderdik. Şimdiki çocuklar of pof. Sabahla çağırıyorsun kalkmıyor. Zorundan kalkıyorlar.
Evet kıymetli takipçilerim. Tekrardan merhabalar. Ben eve geldim. Bayağı bir oldu gelelen kıymetli takipçilerim. Eylül de okuldan geldi. Onda bugün dediğim gibi şöyle bir halsizlik kaç gündür e, baş ağrım vardı. Sönecek yani biraz ayıp olacak, bir duş aldım, bir kendime geleyim dedim. Eylül acıktım dedi. Ondan sonra enzim esmere çek kızım. Onda acıktım dedi. Sabahına da pek bir şey yemediydim ben. Ben de içim ezilir gibi oldu. Onda <clears throat> makarna yaptım. Çay koyduydum. Demledim yani. Şöyle yiyelim dedim. Hem akşam yemeğimiz hem şöyle yiyelim dedim ana. Akşam da yeniliyor gerçi de. Yemeğin saati olmuyor. Karnı acıkan yiyor yani, hazırlıyorum. Şöyle bir makarna yaptım. Yoğurtlu makarna. Çay demledim işte. Onda şöyle bir yoğurt koydum kendime, bir iki kaşık alayım diye. Önceden birkaç sene önce e, sinüsit vardı dedi. Yine alnımın şahı nasıl ağrıyor kıymetli takipçilerim. Halsiz gibi oluyor. Ama sizler için video yapıyorum yani. Gördün kızım okulda. Bak dedim koşuyor. Anne diye koşuyor. Geliyor.
Arkandaydım.
Arkamdaydın, beni gördün müydü?
Hı hı.
Veli toplantısı var dedi. Genel olarak konuştu. Eylül'e de iyi gidiyor dedi. İyi dedi. Ödevlerini eksiksiz yapıyor dedi. Çalıştırıyor mu burada da? Ondan sabahına kanepelerimin örtünü attıydım makineye. Geldim onları serdim. Biraz kurumuşmuş. Biraz da şöyle çilek nemli gibiydi. Onları serdim. Dünden halı üstümü ne makineye attıydım. O serileceği, onu serdim. Böyle kıymetli takipçilerim. Yani çocuklar için yani bir evde bir ben şey yapıyorum. Ben olmasam öğren olur yani. Bir iş görülmese öğren olur. Lakin şu ben almasam kırk sene şurada durur diyen hesabı. Şöyle televizyonumuza da bakıyor. Saat beş olmuş. Bismillah. Sen küçük kaşığını mı aldın?
Hı hı.
Fazla şey etmeyeyim dedim ana. Eylül çörek getirdi kendine. Talha ile Şahin de Kur'an kursunda dün gittiler. Uzun kızarmış saçlarımı çek.
Hı.
Heh. Bunlar da yine doğuşuyor yine kuşlar. Yağmur başladı burada da kıymetli takipçilerim. Gele gele çekeceğim yine yolda da. Yağmur atıyordu, başladı. Yine atıştırıyor. Yağmurdan kar varmış yani yarın da. Fırtına var diyorlar. Kar yağacakmış üç dört gün boyunca.
Hı.
Hı. Ya okullarda tatil olur.
Ne zaman yağacakmış anne?
Hı?
Ne zaman yağacakmış?
Allah bilir kızım, yarın diyorlar, yarın yağıyor. Yağmur diyorlar, yağmur. Bir sene depremin yağdığı şeyi olduğu seneydi.
Hı hı.
Bahar günü oldu oldu geçti, deprem olduğunda yağdıydı. Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Iyi kızım. Benim pek şeyim canım istemiyor ama iki kaşık aldım. Dediğim gibi kaç gündür hiç şeyim yok. Yani baş ağrım olduğu için canım bir şey istemiyor. Geldim bir zobanın kovasını şey ettim. Sobayı yaktım. Sabahına bir tezek koyduydum, karalı koyduydum, kömür koymadıydım bir evin içi ısınsın diye. Ondan yine der kömür koydum. Zobanın kovasını doldurdum geldim. Zobayı yaktım. Kanepelerin örtüsünü serdim. Evi topladım. Buraya biraz bulaşığım vardı. Onu topladım, yıkadım.
Ne? Ne? Ben buradayım mı diyorum? Seni köşeye koydum. Yolda çekiyorum, çekme çekme diyorlar bayanlar. Zorla kimseyi çekemem, zorla kanalıma kimseyi çıkaramam kıymetli takipçilerim. Ne oldu? Kut dedi. Dişim sallanıyor diyorum. Neyse birazdan görüşürüz. Evet kıymetli takipçilerim, şöyle yağmur kesilmiş, dışarıyı bir çekeyim dedim. Şöyle. Bismillah. Biz yemeğimizi yedik Eylül'le. Çayımızı da içtik. Şöyle bir dışarıya çıkalım bir. Kapıyı da sürmüş Eylül. Kimmiş bu ıslık çalan? Islık sesi geldi bir de. Ay soğuk. Şöyle görmüş olduğunuz gibi herkes sobasını yakmış. Soğuk. Ey Talha da yok. Geldin yanıma, Talha okula gitmiş Kur'an kursunda. Şöyle bir kar havası var. Kalmadı bu. Bahara da kalmadı. Bahara çıktıksa yok. Oruç da geliyor. Şöyle bir yürüyüş yapayım. Yazı düşünür. Yazın hemen kışı düşünüyor. Kız, yazı kışı yok. Ay.
Neyse kıymetli takipçilerim. Tekrardan yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aboneliklerimiz ücretsizdir. Abone olursanız çok çok sevinirim. Yeni videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı akşamlar olsun.